Burası çukur olacak bak. Toprağı dağıtma. Yine çukur
Yumuşak ne demek? Yani yerden mi?
Bak böyle çukur olacak. Hele toprağı dağıtma. Çukur olacak. Burayı güzel.
Tepesine tam düz böyle tepesine vur.
Ancak ben sana bak.
Ya bu Çekiç abi yok mu? Çekiç abi.
Daha henüz daha
Kayda denizde
Yapsınlar abi. Yapamıyorlarsa gelmesin. Bu kadar basit.
Bir tane küçük poşet getirsene.
Büyük. Belli de mantar. Tamam.
Yakın zamanda Elazığ Tarım ve Orman İl Müdürlüğü olarak ilimizin mera envanterini çıkardık ve kitap olarak yayınladık. Şu haliyle yüz doksan üç bin beş yüz hektarlık bir mera alanımızda tahsis işlem, tahdit işlemini tamamlamış bulunuyoruz. Ve bu meralarımızın da yaklaşık yüz bir bin hektarlık kısmını ise tahsis işlemini gerçekleştirdik. İnşallah Allah nasip ederse yıl sonuna kadar da bu tahsis işlemlerimizi altmış bin hektar daha artırarak yıl sonunda yüz altmış bin hektarlık bir mera tahsis işlemini gerçekleştirmiş olacağız. Bugün de tarım ekosistemlerinin iyileştirilmesi ve onarılması kapsamında bitkisel üretimin geliştirilmesi projesiyle ilk kez ilimizde uygulanacak olan mera ıslah çalışmasıyla karşınızdayız. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ve Tarım ve Orman Bakanlığı olarak ilimizdeki meralarımızın istifade miktarını daha da artırılması, meralarımızın çoraklaşmasının önlenmesi, mera hayvancılığının geliştirilmesi ve meralardan otlatma ile kaba yem ihtiyacının karşılanarak hayvancılığımızın sürdürülebilir bir şekilde kılınması amacıyla ilk kez ilimizde Malatya'da ve Kahramanmaraş'ta uygulanacak olan mera ıslah çalışmasıyla karşınızdayız. Şu elimde görmüş olduğunuz Amerikan tuz çalısı bitkisiyle şu anda üzerinde bulunmuş olduğumuz yaklaşık altı yüz hektarlık, altı yüz dekarlık bir mera alanında ıslah çalışması gerçekleştireceğiz. Doldur abi. Tüp şeklinde yerleştirdik.
Kökleri iyice dolmuşlar.